İkizkenar yamuk, iki köşesi ve bu köşeleri birleştiren kenar x ekseni üzerindeymiş. Bu ikizkenar yamuğun tüm köşelerinin orijine uzaklığı eşit ve beş birimmiş. O zaman iki kenar x ekseni üzerinde, bakın orijine uzaklıkları eşit. Yani burası beş birim ise burası da beş birim. Yani alt kenarı yamuğun on birim oldu. Üst kenarı da altı birimmiş. Yine orijine eşit uzaklıkta olduğu için simetrik olacak y eksenine göre. Buralarda üçer birim. O zaman yamuğumuz belli oldu. Yamuğumuz bu. Köşelerin orijine uzaklığının beş olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunlar da beş. Bakın burada üç, dört, beş üçgeni oluştu. Burası dört. Eşit kenarlarımızda, yani ikiz kenarlarımızda bunlar. Bunları rahatlıkla artık bulabiliriz. Şuradan dikiniyorum. Biliyorum ki oluşan dikdörtgenden burası üç, burası da iki. E burayı da dört bulduk. iki, dört, cevap iki kök beş. K kümesi öyle x, y ikililerinden oluşuyormuş ki bunların çarpımı pozitif. O halde x ve y aynı işaret. Ya ikisi de pozitif olacak ya da ikisi de negatif olacak. Bu ne demek? İkisinin de pozitif olduğu yer birinci bölge, ikisinin de negatif olduğu yer üçüncü bölge. K kümesi bu. İki boyutlu uzaydan K kümesini atarsak, yani şu X Y düzleminden K kümesini atarsak geriye ikinci ve dördüncü bölge kalır. Yani buraları attık. Şıklara da baktığımızda doğru denklemleri var. Doğru denklemlerinin grafiğinin ikinci ve dördüncü bölgeler içinde kalması lazım. Yani birinci ve ikinci bölgeye girmemeleri gerekiyor. A şıkkına bakalım. X artı y eksi iki eşittir sıfır. Yani y yerine sıfır koyduğumuzda x iki olacak. X yerine sıfır koyduğumuzda y iki olacak. Dolayısıyla doğrunun grafiği bu. Birinci bölgeden geçiyor. O halde A şıkkı olamaz. B şıkkına bakıyoruz. Y yerine sıfır koyduğumuzda x iki, x yerine sıfır koyduğumuzda y eksi iki oluyor. Dolayısıyla doğrunun grafiği bu. O halde bu da olamaz. C şıkkı x eksi eşittir sıfır. Bu aslında x eşittir y doğrusu. X eşittir y doğrusu birinci açıortay doğrumuz. Bu da olamaz. D şıkkında x artı y eşittir sıfır. Bu da x eşittir eksi y doğrusu, ikinci açıortay doğrusu ve bu şartlarımıza uygun olan doğrudur. Cevap D. Biz yine de E'ye de bakalım. E x eşittir dört doğrusu. Onun da bakın böyle bir doğru olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla birinci bölgeden geçiyor. Bu da olamaz. Cevap D seçeneği.
D noktası y eşittir üç x üzerinde, x k ise y üç k olur. Ordinat üç k, apsis ise k. Dolayısıyla burası da k. Burası üç k, burası da üç k. Şu noktada y eşittir x bölü üç doğrusu üzerinde. Bakın şu bu doğru üzerindeki noktanın ordinatı. Yani ordinatı üç k olan noktayı bulmak için y yerine üç k koyuyorum. Buradan x dokuz k çıkıyor. O halde bu noktanın apsisi bakın şu uzunluk dokuz k, burası k, burası sekiz k. Dikdörtgenin çevresini biliyoruz. yirmi iki, sekiz k, üç k da on bir k, iki katı çevreyi veriyor. yirmi iki k, yirmi iki demek ki K bir. O halde kısa kenar üç, uzun kenar sekiz, alanı üç kere sekiz yirmi dört birim kare. Bu doğruların kesişim noktası K'ymış. Önce onu bulalım. Y eşittir iki x. Y yerine iki x'i diğer doğru denkleminde yazarsak burada iki x olacak. Eksi iki x de buraya artı olarak gelirse dört x on iki, x üç, y iki katı olduğu için y altı, demek ki K noktası üç altı. Y eşittir eksi iki x artı on iki doğrusunun eksenlerle oluşturduğu üçgen bana lazım. Hemen çizelim. X yerine sıfır koyduğumda y on iki çıkıyor. Y yerine sıfır koyduğumda eksi iki x'i sola artı olarak aldık ve x altı çıkıyor. Doğrumuz bu. K noktası da bu doğru üzerinde, bunu biliyoruz. üç altı noktası. Bu üçgenin içine en büyük alanlı kare yerleştiriliyormuş. Karenin şöyle olması lazım. Maksimum olması için doğruya kadar değmesini istiyoruz. Çünkü içeride kalırsa kare alan maksimum olmaz. Dikkat edersek karenin kenarları eşit. Şu nokta apsis ve ordinat birbirine eşit. Bunlara biz küçük k diyelim. K'ya K noktası y eşittir eksi iki x artı on iki doğrusu üzerinde olduğu için y yerine ve x yerine k yazacağım. K eşittir eksi iki k artı on iki, eksi iki k'yı sola aldım. üç K on iki, K dört. Demek ki şu uzunluk dört. K noktasının en kısa mesafesi de buraya inilen dik olacaktır. Buraya kadar altı, burası dört olduğu için bakın o mesafede iki oluyor. O halde cevap iki. K noktası yani üçe dört noktası, eksi ikiye dokuz noktası da karenin köşelerinden biri. Karenin iki kenarı x eksenine paralelmiş. Üstteki kenar bu olmalı. Yani bu doğru üzerinde olmalı çünkü köşe belli. Diğer bir kenarda köşesi belli olduğu için bu doğru üzerinde olmalı. K noktası merkez olduğu için ve şu mesafe dikkat ederseniz şurası iki, burası üç olduğu için beş birim. O halde diğer kenarda beş birim sağdan geçecek.
Yine K noktasından şöyle yukarı kadar da beş birim olacak. Burası dört olduğu için aşağı kadar da beş birim olacağından karenin diğer kenarı da bu doğru üzerinden geçecek. Kare aslında ortaya çıktı. Bir birim aşağı indiğimizden şurası eksi bir oldu. Birinci bölgedeki alan işte şu alan. Karenin bir kenarının on olduğunu görüyoruz. Şuraya kadar dokuz, buraya kadar bir. Dolayısıyla birinci bölgede kalan alan, bakın şurası dokuz birim oldu. Şurası da on olacak. Burası iki ise tamamı on, buraya sekiz kaldı. O halde istenen alan dokuz çarpı sekiz, yetmiş iki birim kare. X eşit altı ve x eşit on iki doğruları bunlar olsun. Y eşit on iki de bu. Kesişim noktaları paralel kenarın köşesiymiş ve dokuza on altı noktası da köşegenlerin kesişim noktası. Apsisi dokuz, tam bunların ortasında. Ordinatı da on altı, burası olsun. O halde paralel kenarın köşegeni burası. İki köşe, köşegen, dolayısıyla paralel kenarımız da bu olmuş oldu. Şu mesafe şu mesafeye eşit, yani dört. Burası da dört. O halde burası yirmi oldu. Şu uzunlukta on iki eksi altıdan altı. Aslında bir dikdörtgen oluştu. Yani paralel kenar bir dikdörtgen, kısa kenar altı, uzun kenar sekiz oldu. Alan altı kere sekiz kırk sekiz.